Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 30 Temmuz 2024 günlerden salı. Günün montajı arkadaşlar. Dün sabah başladık. 2 günde 4 katlı villanın kazan dairesini bitirdik. Sadece doğalgaz tesisatımız kaldı. Şöyle Bayman Lectus kazanı var 65 binlik. Birazdan dışarıdan şöyle bacamızda çekeceğim nasıl olduğunu. Kazanımızın montajı, genleşme tankımız, pompalarımız, işte çek valfimiz, vanalarımız arkadaşlar. Şöyle denge kabımız, hava ayrıcımız, tesisatımızdaki şurada tortu tutucumuz var. Şuraya kolektörümüzün imalatını kendimiz yaptık arkadaşlar. Metalden değil. Şöyle kaynakla PPRC boruyla şöyle kolektörümüzü kendimiz yaptık. Pompamız, boilerimiz de var burada. Şurada boilerimizin sirkülasyon pompası arkadaşlar. Hemen boilerimizi de göstereceğim. Kazan dairemiz burası. 25 adet de peteğimiz var. Şuradan boruyu alarak parkeleri söktük. Şu borularımız 32'lik. Şöyle denge kabından sonraki çıkan borularımız 40'lık. Şuradan da müşterimizin isteği üzerine boilerimizi buraya koyduk. Sağ tarafa kurutma makinesi, çamaşır makinesi sığacağı için tam duvara çizgisi var zaten. Sıfır boruya kadar boileri buraya sığdır dedi. Biz de şurada da lavabo var. Bu şekilde sığdırdık. Hiç problem yok. Boilerimizin girişi çıkışı. Pompamız var. İşte aşağıda çek valfimiz, vana, soğuk su girişimiz. Burası da boilerimiz de böyle oldu. 4 katımızın kolektörlerini topladık güzel bir şekilde. Kalde marka kolektörlerimize vanalarımızı taktık. Boilerimiz burada. Hemen arkasında da dediğim gibi kazan dairemiz var. Şurada burası da banyo havlupanımız var. Kazanımız dediğim gibi Baymak 65 binlik Lectus marka. Servisin isteğine göre montajını yaptım. Sol taraf 5 çeyrek şöyle metal boru olarak isteriz. Sağ tarafa karışmadı. Pompalarımız var dediğim gibi. Burası böyle oldu. Hiçbir eksiğimiz gediğimiz yok. Tortu tutucumuz, hava ayırıcımız, basınç saatimiz, otomatik hava pürjörü. Hemen şurada çek valf ve su doldurma, tesisata su doldurma vanamız var. 2 tane filtremizi koyduk. Şöyle genleşme tankımız var. Genleşme tankımızın orada hemen emniyet ventilimiz var. Emniyet ventilini de gidere bağladık. Yoğuşma giderimiz en solda. Şöyle bir emniyet ventilimiz de burada var. Kaloriferin sıcak su gidişinde. Vanamız dediğim gibi dönüşte çek valfimiz var. Rekor vana, pompamız. Pompanın altında yine metal olarak filtre vana var. Yani Lectus kazan nasıl bağlanıyor diyor merak ediyorsanız bağlantılar böyle yakından çekeyim.
Yoğuşma sifonu bu plastik olan kazanın içinde oluyor. Bilginiz olsun, aramayın nerede diye. Ön kapağı açıyorsunuz. Şöyle kazanın içinden çıkıyor. Bağlantılarımız böyle. Emniyet ventili, rekorlar, vanalar, pompa, filtre, vana. Genleşme tankımız, denge kabımızın sol tarafı. Şuraya kolektörümüzü dediğim gibi kendimiz yaptık. Borularımız 32'lik, dediğim gibi denge kabının çıkanlar 40'lık. Burası böyle oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Burada 25 adet peteğimiz var. Sadece doğalgaz işimiz kaldı. Burada şöyle peteklerimizin montajını yaptık. 25 adet peteğimiz var. Bir de saatimizin grup toplamasını yaptık. Sadece kazan dairesine ve mutfağa doğalgaz tesisatı çekeceğiz. Bir tane havlu panımız burada var. Bir tane burada peteğimiz var. Kolektörlerimizi güzel bir şekilde hepsini tüm katını topladık. Üst katlara çıkmıyorum zaten, hepsi aynı petek montajlarımızı yaptık. Eksiksiz. Dışarıyı göstereceğim. Burası 4 katlı. Mustafa kardeşimiz ekip arkadaşlarımızdan. Bugün yorulduk arkadaşlar. Mustafa kardeşimiz burayı yaptı. Ben kazanı bağladım. Laylonla sarmış, açmayacağım yağmur falan yağar diye. Kuta fleximiz var. Hemen vanamız var.
Sıva yapılacak.
Sıva yapılacak diye, hasar görmesin diye sizin için bir açacağım. Geri ben yaparım Mustafa. Şöyle arkadaşlar görsün nasıl olduğunu. G6 saat toplaması arkadaşlar. Kutu fleximizden sonra çıkıyoruz. Vana rekorumuz var. Tekrar yukarıda bir rekorumuz var. Basınç saatlerimiz var. Regülatörümüz var. Onun üstünde solenoid vanamız var. Şöyle saatimizin bağlantısı. Buradan sonra kaynaklı kazan dairesine kadar kaynaklı çekeceğiz. 1,5 parmak boruyla. 5 çeyreğe düştüğümüzde de dişli yapacağız. Sana zahmet bir daha sar da çamur olmasın, sıva yapacaklarmış. Bacanın oraya nereden geçiyorduk? Musa nereden geçti oraya? Aradan mı? Bacamızı da göstereyim arkadaşlar. Musa bacanın oraya nereden geçtin az önce? Şuradan.
Git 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 sol. Şuradan şuradan.
Şuradan. Şöyle peteklerimiz. Şurası da bizim kazan dairemiz. Şöyle bacamız var. Bacamızın çapı bayağı kalın arkadaşlar. 200'lük.
Şöyle burası zeminden bir 80 santim üstteki kelepçeye kadar dolacak. Ondan sonra tahmini 1,5-2 metre daha yükseklik kalıyor sadece. Burası kapanacak. Burası bizim az önceki kazan dairemiz. Dediğim gibi yerden 80 santim 1 metreye yakın üstten burası cam tavan olarak kapanacak. Başkent Gaz'da böyle. Bacanın böyle olacağını istedi. Biz de böyle yaptık. Bacamızı taktık. Sadece bir üsttekine daha koruma ister mi, kelepçe ister mi, nasıl olacak bilmiyoruz. Belki ona bir soracağız. Kelepçe atacağız. Zaten biz uzun kalın triforlu kelepçelerle şöyle oradan oradan bağladık. Bunların bacası özel oluyor. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje, kazan dairesi, yani tesisatla ilgili bir kat üstü de göstereyim şöyle. Şöyle havlu panımız, peteğimiz, yine kollektörümüz var. Peteklerimizin montajı komple bitti. Çatı katına da çıkalım. 4 kat zeminle bir kollektörümüz de burada var. Biraz yansıma yapıyor, karanlık. Üst katın son kat petekleri. Havlu pan. Şöyle peteğimiz. Peteğimiz. Peteğimiz toplam 25 adet petek. Artı havlu panlarımız var. Dediğim gibi 65 binlik kazan artı boylerimizin montajı falan hepsi bitti. Sadece doğalgaz tesisatımız kaldı. İddia diyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi, kazan dairesi işi, kaskat sistemi işi hepsi bizim işimizdir. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Musa takımları hemen bir yükleyin de gidelim abi. Lambayı toplamışlar. Şöyle kazan dairemiz. Mahmut, Musa kardeşim bu tarafa bir gelin. Şöyle çekeyim sizin de. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yoruldunuz.
Yorulduk. Teşekkür ediyoruz.
Şöyle kazan dairemiz. Tekrardan Musa kardeşimiz.
Saygılar.
Mahmut'u zaten tanıyorsunuz. Musa'yı da tanıyorsunuz. Önceki yıllarda videomuz var. Ayrı ekip olarak çalışıyoruz.
Şöyle kazanımız dediğim gibi, kollektörümüz, denge kabımız, tekrardan göstereyim. Alt bağlantılarımız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansak. Elimizden geldikçe buraya sığdırdık. Güzel bir şekilde üst tarafta kapandığında güzel olacak. Doğalgazımızda yaptığımızda kendisine teslim edeceğiz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Gölbaşı'ndan selamlar.